Hepinize selam arkadaşlar. Yeni bir D L S videosuyla herkese merhaba. Arkadaşlar bugün A takımdakiler iyileşmiş. Neyse, asıl özel kadroyu kuralım. Bu burada kalsın. Şunu şuraya. Arkadaşlar bu takımdakiler yorulmuştu da bayağı. O yüzden bunları bir şey almıştım. Lukman nerede ya? Lukman. Arno Mendes de iyileşmiş. Tamam, Lukman da iyileşmiş. O zaman şey yapalım. Evet arkadaşlar, devam edelim. Başlayalım maça. Bugün arkadaşlar bir üç video atmayı düşünüyorum. Ve arkadaşlar toplam izlenmemiz üç yüze çıkmış. Herkese teşekkür ederim. Neyse arkadaşlar. Hayır ya, bu maç kadroları e, kolay, kadrolar kolay ama zorluk e, zorluk seviyesi bayağı zor ya. Zor bu maç. Aha, Pulisic. Tamam, şu bir. Tamam. Ronaldo ile golü bir sıfır. Bir bakayım Ronaldo nerede? Ha tamam, yerindeymiş. Arkadaşlar ben de Pulisic yerine Bukayo Saka'yı alacağım. Ona para kasıyorum. Param şu an iki bin iki yüz yetmiş altı ne? Bukayo Saka iki bin altı yüz on. Ay. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Ve arkadaşlar e, kanala abone olun. Videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Aa! Ronaldo nasıl kaçırdın onu? Bugün ya da arkadaşlar bir beş video atacağım ya. Bir beş video atsam güzel olmaz mı?
iki sıfır. Pulisic. Neyse ilk yarı. Reklam. Evet arkadaşlar, reklamı izledik. Bugün arkadaşlar şu videolar atmış, şöyle videolar atmak istiyorum. Bugün arkadaşlar Striker Strike atsam mı? E, çok merak, çok istiyorum ama Striker Strike'ı da atmayacağım. Bugün e, arkadaşlar üç D L S, bir tane Döner Efsanesi, bir tane de FIFA atacağım. D L S'den üç tane atacağım ya. Ay kaçtı, neyse. Blade giysin. Ay kaçtı ya. Çömet ne yapıyorsun? Neyse zorluk arkadaşlar, zor bu ya. Ee, Ronaldo'dan hat-trick. Maçın adamı kim? Ronaldo. Arkadaşlar bir de ben D L S'de şunun düzeltilmesini isterdim. Ee, reytinglerin yükseltilmesi. Aha penaltı. Kaleciye attıracağım. Kaleciye gol attıracağım. Uf. Kaleciyle kaleci vur. Ah be. Atıyorduk ya. Kaleciyle gol atıyordu. Kvaratskhelia. Ay. Gole vurduk ama çıkarttı ya. Çıkarttı sağ ayağıyla. Nuno Mendes. Bastoni. Nuno Mendes. Bir kere vursam. Aa, oğlum bu kaleci ne? Her şeyi çıkartıyor ya. Charlotte. Oy! Golü kes. Oy! Arkadaşlar o neydi? Füzeye bak. Ne ayak içi.
Ayak içi füze. Bir de doksana. Uy. <coughs> Charlotte. Ronaldo. Ronaldo vur. Ah be, vuramadı. Ronaldo. Kvaratskhelia. Mendes. Tekrar Kvara. Kvara alamadı. Ve neyse, maç bitti. Maçı kazandık beş sıfır, bir reklam izledim. Neyse arkadaşlar, reklam izledim geldim. Oo, arkadaşlar Bukayo Saka'da iki bin altı yüz on T L, bende de iki bin otuz sekiz T L var. Bir reklam izledim. Neyse arkadaşlar, reklam izledim. O kim lan? Ah, abo yine zor. Neyse bir, bir bakalım çıkacak biri var mı Kvara? Bu kalsın, bir diğer maç çıkartırız belki şimdi, neyse. Gençler Ronaldo'yla bir vurdu. Ay, gol sandım ya. Uy. Domendes'ten güzel pas. Uy. Ay. Yes. Gole bak, dokunuyoruz gol atıyoruz. Şurada üç.
Evet arkadaşlar. <coughs> Ve korner. Korneri basmayı kullansın ya. Evet, bastım. Şöyle bir orta açsa. Ortayı kes. Çok güzel orta açtı ama. Neyse arkadaşlar, bir reklam izleyeceğim. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Şurada dört. Murillo. Girsin ya, Di Marco çıksın. Delete girsin. Ay. Ay. Gol. Güzel gol.
Ay. Pulisic sakatlandı ya. Ben Pulisic'siz nasıl orta açsam onu. Ama oha ya. Her her şeyde faul veriyorum ya. Neyse. Arkadaşlar bir dakika biz. Neyse arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Bundan ne çıkacak? Paket. Ha. Bunlar kim ya? Uy, ne diyorsun sen? Oha! Defansa Virgil van Dijk. Ama Olise, oy! Bu pazar ne? Oha! Olise ve Van Dijk. Çok iyi. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar kadar. Görüşürüz.